Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle My Little Pony'yi açacağız. İlk defa açıyorum arkadaşlar. Şöyle My Little Pony. Şunu tanıtayım sizlere. Şur- Şurada yirmi dört tane e, pony olduğunu söylüyor. Bu yeni sezon herhalde. Şurada üç tane şey My Little Pony var. Şimdi açalım arkadaşlar. Burada açma yeri yok. O yüzden böyle açacağım. Arkadaşlar açamadım. Oh. <laughs> Arkadaşlar bir dakika. Ben bakmayacağım Pony'ye. Arkadaşlar gerçekten bakmadım. Görmüyorum. Allah. İşte ilk şunları göstereyim. Bir sürü pony var. Bize de bu çıkmış arkadaşlar. Grand Gold. Parlak ponilerden arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle yine göstereyim. Tersi paketi. İçinden de şöyle bir şey çıktı arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar ben bunu Toy Shop'tan aldım. Ve çok güzel. Arkadaşlar şöyle simgesi var. Çiçek. Şöyle. Bu Rarity'ye benziyor arkadaşlar. Rarity burada var mı acaba? Çok benzettim. Evet var. Şurada arkadaşlar. Çok güzel bir pony arkadaşlar. Şöyle parlak. Simli, mavi. Çok güzel gözüküyor. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.